Başlıyorum. Heh, ben de onu diyordum. <laughs> Tamam, başlıyorum. Merhaba. E, bugünkü konumuz kısa sürede flüt çalmak. Yani e, aslında şöyle, bu aslında bana çok fazla gelen bir soru. Sadece bana değil, böyle şeyler söylemekten de biraz utanıyorum derler ya, çok sordunuz cevap veriyorum. Öyle bir şey değil. E, her enstrüman için geçerli bu ve bütün öğretmenlere sorulduğundan da kuşkum yok. Birisi bir enstrüman çalmaya karar veriyor, bir kurs merkezine gidiyor veya bir özel hocayla çalışmaya karar veriyor. Onunla görüştüğünde ilk sorduğu şey ne zaman çalarım? Flüt çalmaya ne zaman başlarım? Ya da başladım da ne zaman öğrenirim? Yani bu mesela, o, hele bu <laughs> çok tuhaf bir soru gerçekten. Ne zaman öğrenirim? Şimdi bu çok göreceli bir şey. Ne zaman e, flüt çaldığıma karar veririm? Ne zaman bir yol aldığıma karar veririm? E, bu başlangıçta sizin flütten veya herhangi bir enstrümandan artık ne çalıyorsanız beklentinizin ne olduğuyla alakalı. E, ben zannediyorum şu anda on iki yıl olması gerekiyor flüt çalıyorum ve hala öğreniyorum. Hala her gün flüt çalışıyorum. O yüzden bu biten bir şey değil. Ee, öğrendim, bitirdim diyebileceğiniz bir şey hiç değil. Ee, şimdi bunu kariyer anlamında düşünüyorsanız dediğim gibi ya da kariyer anlamında düşünmeseniz bile ben bu işte ilerlemek istiyorum, artık ustalaşabildiğim kadar ustalaşmak istiyorum dediğiniz zaman bunun hiçbir şekilde sonu yok. Yani ömrünüzün sonuna kadar müzisyen olarak kalmaya devam ederseniz emin olun ömrünüzün sonuna kadar öğreneceksiniz ve ömrünüzün son gününde bile yeni bir şey öğrendiğinizi göreceksiniz. Bu asla biten bir e, mevzu değil. E, ama siz bu işi hobi olarak yapıyorsunuz. Atıyorum şu seviyede işte şu nota değer aralıklarında ben bir parça çalmak istiyorum. Bunu da çaldım mı jübilemi yapacağım, bırakacağım bu işi diyorsanız bunun tabii ki belli bir süre konulabilir. Ama bu sürede yine sizin kapasitenize, sizin hazır bulunuşluğunuza bağlı olarak değişir. Ya da sizin ne kadar çalıştığınıza, bu konuya ne kadar eğildiğinize, nasıl özveri gösterdiğinize bağlı olarak yine değişen bir süre bu. Ama en basitinden şimdi düşünüyorum, siz yeni gelen bir insansınız, bana soruyorsunuz ben ne zaman öğrenirim bunu ya da ne zaman parça çalarım. İlla bir cevap <laughs> almak istiyorsanız bütün seslerin değil ama büyük çoğunluğunun öğrenilip parça içerisinde önümüze gelebilecek, karşımıza çıkabilecek herhangi her tekniğin öğrenilip bunların rahatlıkla uygulanıp artık tamam bir parça çalabiliriz dememizin bence en kısa süresi yine ortalama bir cevap olacak ama dört ay. O yüzden kimi öğrenciler oluyor işte atıyorum bu konuya bir aylık bir bütçe ayırmışlar. Şimdi bu bütçe meselesi olduğu zaman tabii ki diyebileceğimiz bir şey yok ama öyle planlamış kafasında mesela. Ben bir ay kursa gideceğim, bir şeyler öğreneceğim. Ee, sonra Artık bildiğim bilgilerle kendi kendime çalışacağım, parça çalacağım falan. Tamam, ee, çok iyi. Ama mesela bunu dördüncü derste benim, <laughs> yani bir ayın son dersinde haberim oluyor. Diyor ki ben gidiyorum. Ama hiçbir şey öğrenmiş olmuyor tabii ki. Ve bu bir aylık bir mevzu değil. Dediğim gibi hani iki ayda gelse, beş ayda gelse, bir yılda gelse onun hala öğreneceği bir şey var. O yüzden lafı fazla dolandırmadan en kısa da, en kısa sürede yani bütün teknikleri öğrenip edip bir şeyler yapıp çok basit düzeyde bir şeyler e, duyabilmek için parça adına kendinize bir zaman verin. En az dört ay verin. Çünkü bu süre içerisinde zaten siz henüz ses çıkarmakla, flütü havada tutmaya çalışmakla uğraşıyor olacaksınız. E, parmaklarınızı unutmamaya çalışacaksınız. Notaları hala çok iyi okuyamıyor olacaksınız. Gördüğünüz notayı e, direkt algılamanız bir süre gerektiriyor, bir alışkanlık gerektiriyor. Bunun için dediğim gibi kendinize bir zaman verin ve sabırlı olun. Ee, ve bu süreyi sınırlandırmayın kafanızda. O süre zaten gelecek, o zaman gelecek. O zaman geldiğinde fark edeceksiniz ki çok rahatlıkla çalıyor olacaksınız. Ee, ve çaldığınız şeyden asıl o zaman keyif alacaksınız. Şimdi e, çat pat bir şeyler öğrenip yalan yanlış bir parça çalmaktansa dediğim gibi notaları, teknikleri, sesleri güzelce oturtup bir parça çalmak size aynı seviyede zevk vermeyecek. İkinci söylediğim sizi daha da mutlu edecek. Yani kendi çaldığınız şeyden keyif alıyor olacaksınız. O yüzden acele etmeyelim. Ee, ve yine de en başta söylediğim gibi bu işi kariyer anlamında veya çok daha uzun vadeli gelecek odaklı düşünüyorsanız bunun hiçbir zaman bir sonu yok. Öğrenmek istediğiniz müddetçe her zaman öğrenecek bir şey vardır. Ee, bugün virtüözler bile artık, yani bu işin en usta insanları bile hala her gün flüt çalışıyorlar ve eminim ki onlar bile e, her gün bir şeyler öğreniyorlardır. E, o yüzden dediğim gibi kendinize zaman verin, sabırlı olun, düzenli çalışın. Düzenli çalışmadığınız zaman hiçbir şekilde güzel bir sonuç elde edemeyeceksiniz. Bu altın kural. Düzenli çalışın, sabırlı olun, ümitsizliğe kapılmayın. Ee, ve dediğim gibi kendinize bir zaman sınırlaması koymayın. O gün gelecek. Bugünkü motivasyon konuşmamızı da bitirdikten sonra e, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.